Yani çok güzel gidiyor işimiz. E, biz de mutluyuz. E, yani inşallah bunun devamını getiririz. Bize de çalışmak düşüyor.
Oyunculuğunuz da, oyunculuk da çok beğeniliyor efendim. Ülkede her hafta feature oluyorsunuz.
Ha ne mutlu bana. Öyle mi?
Evet.
Ne mutlu bana.
Sosyal medyada çok büyük ilgi görüyor.
Ne güzel.
Neler söyleyeceksiniz?
Yani tabii bunları bunları duymak insanı motive ediyor. Ee, yani ne mutlu bana eğer rolümün hakkını verebiliyorsam, hikayeye en iyi şekilde hizmet edebiliyorsam ne mutlu bana.
Karaktere gelelim hemen. Zafer'i canlandırmak mı yoksa Timur mu sizin için daha iyidir?
İkisi, ikisi bir aslında.
Evet.
Ee, şimdi tam tam aslında geçiş aşamasındayız.
Evde Hı hı.
Ee, ikisinin de ikisinin de kendine göre zorlukları var. Ee, ama şimdi böyle küçük küçük artık bir geçiş yaşanıyor. Zafer'in Zafer'in hayatına, Timur Zafer'in hayatına adapte olmaya başladı. Ama tabii ki de bazı karşılaşmalar, yüzleşmeler her zaman e, diğer tarafa çeker.
Geçtiğimiz bölümde de efendim Zafer kendisine Selim karakterine söyledi, açıkladı. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Serra Hanım buradan toparlanır bizi dedi ama
Vallahi öyle dediyse <laughs>
gerçek Zafer ortaya çıktı.
göreceğiz. Onu vermeyeyim canım, spoiler vermeyeyim. Onu izleyip görelim.
<laughs> Peki o zaman hoş geldiniz diyelim.
Son olarak efendimizi aldı.
Vallahi ben almadım mı, saat mi aldı?
Değerli midir sizce? Hediye midir?
Ee, bu çok değerli Sevan Bıçakçı'nın e, onunla bir işbirliğimiz var.
Hı hı.
Sağ olsun bugün de onun e, bu güzel saatini böyle taşıyorum. Bu özel gecede.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben de bir soru sormak istiyorum. Bundan önce çok yıldız partneriniz oldu. Şimdi Serra Hanım'la partnersiniz. Nasıl bir partner?
O da yıldız.
Tabii ki <laughs> onu ekleyerek söylüyorum. Nasıl bir partner? Nasıl gidiyor işler sizin için?
E, çok iyiyiz. Ee,
Sosyal medyada çok büyük bir hayran kitlesi oluştu ikiniz adına. O yüzden onlara da bir mesaj olsun istiyorum.
ne güzel. Yani e, karakterlerimizin, yani karakterlerimiz adına Timur ve Reyhan için herhalde bir hayran kitlesi oldu.
Evet. Evet, tabii ki.
E, çok güzel yani, demek yani hikayede eğer e, izleyiciler bir uyum buluyorsa, uyum görüyorsa e, ne mutlu bize.
Çok teşekkür ederim.
Serra Hanım Zafer'le Timur'la, daha doğrusu Timur'la Reyhan'ın arasındaki aşk gelecek bölümlerde daha çok ortaya çıkacak dedi ama spoiler vermeden biraz bahsedersek.
Kimle? Zafer'le mi, Timur'la mı?
Reyhan'la Timur'la pardon. Reyhan ve Timur arasındaki aşk.
Ha, e, olabilir. Sen hep benden spoiler almaya
<laughs>
Evet.
çalışıyorsun. Vermeyeceğim. Zorlama beni.
Peki hoş geldiniz diyorum. Çok
Çok teşekkürler.